Üç, iki, bir, buyurun.
Şehriban ne yapıyorsun orada?
Duruyorum.
E, dur o zaman tamam.
Kestik. Ya kestaneciyle bakışıyorlar.
Öyle mi diyeyim, direkt söyleyeyim mi ne yaptığımı?
Hayır, siz tedirgin olun. O size aşık. Evleneceksiniz.
Bu kestaneci mi?
Evet. Şehriban hazır mısın?
Hazırım.
Sen arkaya... Bu senin ismin neydi kardeş?
Ha de ha de ha. E somble somble Muhittin.
Kestaneci.
Senin ismin de Cenap olsun.
Cenap mı?
Evet.
Ya benim bir A dört ismim adamı ki Cenap.
Beğenmedin mi?
Çok beğendim.
Ha ben ce...
Şehriban Hanım.
Evet.
Evet efendim.
Cenap sizi çağırınca siz giderken bir yandan gözünüz Kestaneci Muhittin'de kalsın.
Tamam.
Üç, iki, bir, buyurun.
Lan Şehriban kime bakıyorsun öyle?
Ay niye birden öyle sordum? Bak tedirgin oldum.
Kim bu herif ne?
Kestik.
Ha.
Ya saraylısınız siz, saraylı.
Ha. E, hıyar gibi daldım tabii doğru tamam.
Kibar ol biraz.
Tamam.
Üç, iki, bir, buyurun.
Lan Şehriban niye bakıyorsun kız?
Lan deme.
Hocam bence gazı direkt abiye bağlamışlar.
Şehriban yavaş gül.
Ne oldu? Şehriban çok hoşuna gitti.
Aldı tabii gazı.
Üç, iki, bir, buyurun.
Şehriban bebeğim kime bakıyorsun sen yavrum?
Ay çok tedirgin oldum bilmem. Bir kestaneci gelmiş. seksen merdiven indim, sağa döndüm, bir baktım karşımda. Çizikli, kestane, çizikli kestane var mı diye sordum. Var dedi, ben de yanına geldim, böyle kalıverdim.
Aa bebeğim salla kestaneciyi gel sen buraya.
Kestik.
Çok özür diliyorum. Şehremini abla. Adı tam hatırlayamıyorum.
Şehriban.
Yaklaşık bir buçuk kilometre yürüdü. Abiyle bu kadar net mi konuşuyor?
Bağırayım hocam.
Ya bir durun.
Bu da ne yönetmen yalakası ya bağırayım hocam. Evet çok saçma yani çok uzak. Ben ta merdivenlerin ucundayım.
Kes.
Peki.
Soldan söylüyorum. Sen ne yapıyorsun?
Kestaneler yanıyor, çeviriyorum ben onu. Ben burada...
Soldan söylüyorum. Şehriban Hanım siz dik bakın. Ben soldan itibaren sırayla söylüyorum.
Ha bana gel. Önce fırça bana. Ha.
Kime göre?
Arkadaşım, sen kıza son anda bakışını kaçırdın.
Benim arkadaş ben oldum. Ama arkada muhtar geldi. Ne bileyim ben korktum yani.
Tamam kes.
Muhtar mıyım ben ya anlamadım.
Cenap muhtar değilsin. Birbirinizi duymayın, dinlemeyin. Sadece beni dinleyin.
Ha.
Cenap.
Cenap sen Şehriban'a söylemen güzeldi. Bebeğim ne yapıyorsun orada?
Evet yani kibar oldum ben.
Tamam. Kibar. Şehriban Hanım siz de hiç ona cevap vermeden kestaneciye bakarak arka arka Cenap'a doğru gidin.
Buyurun hocam.
Tabii.
Tamam hocam.
Ya bana doğru geliyor.
Peki hani merdiven inmiştim, onları yok mu?
Onları unuttuk. Yok.
Onlar montajda silir o, bu deli.
Üç, iki, bir, buyurun.
Gel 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 gel.
Kes. Ya adam ki Cenap gel desene.
Gel diyecektim ama hanımefendi geriye taktı geldi. Ne bileyim ben.
Lafını söyle. Üç, iki, bir, buyurun.
Şehriban kuzum ne yapıyorsun orada bebeğim çok merak ettim seni.
Ne yapacak? Duvardan geçiyor ne yap?
Hop Şehriban tamam.
Arkadaşım, baksana kıza özlemle.
He. Çok özlemliyim sana.
Özlemle seyirciye doğru bak, aslında kıza doğru bakıyormuş gibi yap. Bak özlemle, müzik yüksel. O ne?
Ayağım tekere koydum. Tezgah benim değil mi kardeşim?
Müzik yüksel. Cenap, gel Şehriban'ın yanına.
Ha? Ne? Geleyim mi?
Şehriban'ın yanına gel. O da kim Şehriban?
O da kim Şehriban?
Kestaneci Cenap.
Aman kestaneci işte. Allah'ın kestanecisi. <laughs> Ne?
Öyle değil.
Arkada ne yapıyorlar ben çok merak ettim ya.
Kestaneci Bey. Sen geç içeri, iğne oyanı oyala da ben de kestaneciyle bir konuşayım.
Ha.
Buyurun.
Sen git iğneni oyala, ben kestaneciyle konuşayım.
İğne oyanı oyala.
Ha, iğne o yanı oyala. Yani sen ben kestaneciyle bir konuşayım bakayım neymiş durum mevzu bahis.
Buyurun.
Naş. Nereye gidiyor?
Hocam geldiğim yoldan Oyam'ın yanına gidiyorum.
Siz gözünüzü kapatın, açın, geldiğiniz yerdesiniz.
Merhaba bacım.
Şehri, Şehriban balatalı sıyırmış biraz herhalde ha. <laughs> Kapat gözlerini.
Kapat gözlerini, aç, gelmişsin.
Ha hangimiz ya?
Ah.
Buyurun.